Merhaba, bugün sizlerle bonibonlu kurabiye yapacağız. Şimdi kısa bir tarifim var. Hemen sizlere anlatıyorum. 200 gram nişasta, 300 gram un, 150 gram pudra şekeri, 250 gram margarinimiz, 1 tane yumurta akı, kabartma tozu ve vanilyamız var. 3 pakette bonibon kullandık. İlk önce oda sıcaklığında beklettiğimiz margarini bir kaba alıyoruz. Sonrasında yumurta akını ekliyorum. Ve bunları elimle bir güzel harmanlayacağım. Yumuşak olduğu için zaten zorlanmayacaksınızdır. Harcımıza vanilyamızı ekliyoruz ve pudra şekerimizi de ekleyip harmanlamaya devam ediyoruz. Nişastayı ekleyerek yoğurmaya devam ediyoruz. Yine yoğurduktan sonra en son un ve kabartma tozunu ekledikten sonra hamurumuzu yavaş yavaş toparlamaya başlıyoruz. Hamurumuz bu kıvama geldikten sonra düz bir zemine alarak yavaş yavaş şekil vermeye başlayacağız. Merdane yardımıyla açtığım hamuru yaklaşık 1 santim kalınlığında açtım. Ve şimdi de şekil veriyorum kalıplarla. Siz istediğiniz kalıbı tabii ki de kullanabilirsiniz. Evet, benim kurabiyelerim çiçek şeklinde oldu. Şimdi üstüne bonibonları hafifçe bastırarak koyuyorum. Önceden ısıttığım fırına yerleştiriyorum. 160 derecede 15 dakika pişmesi yeterli olur. Rengi beyaz oluyor. Şimdiden hepinize afiyet olsun.